Uluslararası Balkan Şampiyonası kapsamında Montenegro'nun ev sahipliğinde gerçekleşen Çocuklar Balkan Şampiyonası Uşaklı sporcuların büyük bir başarısıyla sonuçlandı. Uşak Karate Özlem Spor Kulübü antrenörleri Dinçer Güngör, Özlem Güngör ve 11 sporcunun yer aldığı Türkiye Milli Takımı rakiplerini geride bırakarak birincilik madalyalarını aldı. Şampiyona sonrası evlerine dönen milli takım antrenörleri ve sporcuları Uşak Anıtı önünde aileleri ve sevenleri davul ve zurna eşliğinde karşıladı. Uğur TV'ye açıklama yapan antrenör Dinçer Güngör ve Özlem Güngör, Uşak Karate Özlem Spor Kulübü sporcularının ve antrenörlerinin milli takımı temsil ederek büyük bir başarı elde etmenin gururunu yaşadıklarını ifade etti.
Balkan Şampiyonası'nda 8-13 yaş arası sporcularımız yarıştı. Bizim kulübümüzden 11 tane sporcumuz milli takımda yer alarak milli takımımızı temsil ettiler ve 6 kategoride madalya ile şehrimize geri döndük. Bu çok büyük bir başarı. 3'ü altın, 2'si gümüş, bir tanesi bronz madalya. Dereceye giren sporcularımızı ben kısaca şu şekilde açıklayayım. Mustafa Esat İnan bireysel kategoride Balkan şampiyonu, takım kategorisinde Balkan şampiyonu oldu. Uras Uzun bireysel kategoride Balkan şampiyonu, takım katada Balkan şampiyonu oldu. Nedim Ege Cengiz takımda Balkan şampiyonu, Emil Bagirov takımda Balkan şampiyonu, Ayşenur Ekşi Balkan ikincisi oldu bireyselde. Rabia Ecem Gündüz bireyselde Balkan ikincisi oldu ve Nisa Alabaş kendi sporcumuz da üçüncülük finali yaptı. Madalya maçı yaptı. Gülser Aslan'la ikisi birbirini yenmek zorunda kaldı yarı finalde karşılaştıkları için ve Nisa Alabaş kazanarak Balkan üçüncüsü oldu. Kızımız Gülser de Balkan beşincisi oldu.
İlimizden götürdüğümüz 11 sporcumuzla çok güzel mücadeleler verdik. Çocuklarımız çok üstün performanslar gösterdi. Müsabakanın ilk gününden son gününe kadar yarışan tüm sporcularımız çok büyük emekler verdiler. Hepsi hak ettiğini alan, madalya alan sporcularımız oldu. Alamayan sporcularımız da gerçekten madalyayı hak eden sporculardı. Çok büyük bir emekle orada mücadele gösterdiler. Ama farklı sebeplerden dolayı ülkelerin bizim Balkan Şampiyonası'nda 4 yıl aradan sonra Türkiye olarak ilk defa yarışmamızın sebebiyle ve Balkan Federasyonu tarafından ülke olarak çok da istenmememizin sebebiyle birçok sporcumuz derece yapamadı. Ama hepsi dediğim gibi yapabilecek kapasitedeydi. Kulüp olarak, evet milli takım olarak Balkan şampiyonu olduk. Bütün ülkeleri geçtik. Ev sahibi olan Montenegro'yu Ve büyük Balkan ülkelerinin hepsini geçtik. Kulüp olarak Türkiye milli takımımıza tam 6 tane madalya kazandırdık. Bunlardan 3 tanesi altın, 2 tanesi gümüş, 1 tanesi bronz madalya. Sporcularımla çok gurur duyuyorum, çok mutluyum. Bu görevi aldığım için hem ben hem de eşimin aldığı görevden dolayı, sporcularımızın orada milli sporcu olarak yarışmasından dolayı çok mutluyum, çok gururluyum.
Ülkemiz ve şehrimiz adına büyük bir başarı olan bu durumda Uşak ilini temsil eden protokol üyelerinin olmaması sporcuları ve antrenörleri hayal kırıklığına uğrattı.
Ben Nedim Ege'nin babası Murat Onur Cengiz. Biz tabii gururluyuz. Özlem Hoca ve Dinçer Hoca sayesinde Nedim Ege'nin böyle bir branşla böyle bir yerlere gelmesi bizim için çok büyük mutluluk. Milli takım bayrağını, milli takımı orada temsil etmek, eze eze bazı takımları yenmek bizim için gurur verici bir şey. Ama bizim kırıklığımız, burukluğumuz da var. Mesela böyle bu kadar milli takım sporcusu çıkaran bir kulübü sadece veliler karşılıyor. Diğer işte devlet kademesinden kimse gelip de bizi tebrik ettiği ya da hocalarımızı tebrik ettikleri yok. Hani yanımızda olsalardı biz de mutlu olurduk. Ama maalesef bir o burukluğumuz var. Onun dışında genel anlamda mutluyuz.
Şampiyonanın kahraman sporcuları Uğur TV'ye yaşadıkları heyecanı ve gururu anlattı.
İlk önce benim ismim Uras Uzun, Balkan şampiyonu oldum. 3 tane kategoride girdim, 2 tane altın madalya aldım. Diğer kategoride derece yapamadım ama diğer ikisini de yaptım. Balkan şampiyonası Montenegro'da oldu. İlk önce çok heyecanlıydım orada. Ferdi katada Balkan şampiyonu oldum. Bir sonraki günde kumitede girmiştim. Orada 3. maçımda elendim. Sonra bir dahaki günde takım katada ve Balkan şampiyonu olduk.
Adım Rabia Cem Gündüz. İlk önce çok heyecanlanmıştım. Ve ikinci oldum. Herkes başka bir takım tutuyordu. Orada çok heyecanlandım. Yani ne yapacağımı bilemedim.
Merhaba, ben Nedim Ege, soyadım Cengiz. Takım katamla beraber altın madalya aldık. İlk önce bir heyecanlıydım arabada, yani minibüste. Sonra içeri girdiğimde daha da bir heyecan artmıştı. Sonrasında böyle.
Peki nasıl bir kazanım oldu orada? Ne kazandın?
Orada tecrübe kazandım, yani bolca tecrübe kazandım. Ferdi katada da tecrübe kazandım, kumitede tecrübe kazandım, takım katada da tecrübe kazandık. Böyle devam edeceğiz.
Kaçıncı oldun yarışmada?
Ferdi kata ile takım kumitede derece yapamadım maalesef ki. Takım katada arkadaşlarımla beraber birinci olduk. Türkiye için orada.
Adım Ahmet Sait, soyadım Aydın. İlk maçıma girdiğimde katada beklemediğim bir yenilgi aldım, 5-0.
Evet. Niye peki öyle oldu?
Hiçbir bilgim yok. Özlem Hoca ben de çok şaşırdık. Ondan sonra ikinci gün kumitem vardı. Kendi başıma. Ferdi. Onda da çeyrek finalde hakkım yenildi. Dinçer Hoca'nın anlattığı gibi. Ondan sonra milli takıma girmek zaten çok büyük bir gurur. Orada ülkemizi temsil ettik.
Öncelikle adım Mustafa Esad İnan. Hem kata hem takım katada yarışarak iki altın madalya aldım. Karate 4 yaşında başladım. 9 senedir yapıyorum. İlk derecemi 2018'de yapmıştım. Böyle böyle gelerek derece yapmaya devam ettim.